O yüzden bu oyunda kazandığın zaman mutlu olmasını biliyorsan kaybettiğin zaman da mutsuz olmamasını bilmen lazım. Yani eğer sen bu oyunun gerçek kurallarını daha algılayamadıysan senin bu piyasada zaten işin yok. Git vadeli diyorum, git altın al anan gibi yatan altına altın koy kardeşim. Yani ben o yüzden az kazanıyorum ama hep kazanıyorum. Ben bilmiyor muyum bir hissede %100, %200 bekleyeyim hepsini falan filan. Ya ben bekliyorum da ben elimdeki malı öyle %100 almışım hepsinin üzerine oturup da bu bir %300 yapsın da ben bir satayım derdine değilim ki. Bunun olmayacağını evet belki bir tanesini de tutturacağız. Ama 9'unu da tutmadığında çok para kaybederim. O yüzden ben de bir robotum. Ben de robot çalıştırıyorum. Ben de belli algoritmaları yüklüyorum. Buradan al, şuradan sat, burayı kesersen stop ol vesaire vesaire. Bundan dolayı diyorum. Bakın bir daha söylüyorum. 2021-2022 dönemini unutun. Tavan tavan giden evet işte Pehol yaptı. Örnek atıyorum işte Derlüks yaptı gitti. İhlas yaptı gitti. Gezinom yaptı gitti. İşte bizim Metur yaptı. İşte 66 lira gitti. Gitti. Ama bir de gitmeyenler var. Bir de bunlara tersten yakalanan var arkadaş. Yani işte Derlüks'e bilmem kaçtan yakalanan arkadaş var. İhsan'a, İhlas'a tavandan yakalanan arkadaş var. Şimdi var mı? Var. Turex. Herkes Turex'in peşinde koşarken aynı cümleleri sonuçta ben sizlere o zaman da söyledim. Ya belli yerde kar almasını bileceksin dedim. Ama o yer neresi işte orayı ben biliyorum. Ya orayı ben sana söylüyorum ya da kendi arkadaşlarıma onu yazılı olarak iletiyorum. Diyorum şuradan şu kadar kar al, çek parayı. Biz geri zekalı mıyız? Biz niye çekiyoruz? Biz de para kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden ben kazanırken mutlu oluyorsam ya Bankof bana mal yıktığı zaman da vallahi mutsuz olmuyorum. Diyorum ki bu oyun sonuçta tek taraflı, tek tarafın kazandığı bir oyun. Adama niye kızıyorsun? Kızma. Sen kendine kız. Ezbere iş yaptığın için. Koca tek başına bir küçük yatırımcı olarak Bankof'un, Yapı Kredi'nin, robotun karşısına çıkmışsın. Ben bunu ezerim demişsin. Bizim zengin bar vardı hatırlarsın. Hiç antı beni de aramıyor. Eskiden arardı. Hocam derdi ben bunun dibini biliyorum dibini. Ben bunu dipten alırım tavandan satarım diyordu. Çateste terste kaldı ondan beri beni aramıyor. Ne oldu dibini biliyordun? Ya geç kardeşim. Ona da bir şey söylemiştim. Ya güzel abim. Bak ben 30 yıl